Merhaba, şimdi size Sole Sağlık ürünlerinden manyetik minderden bahsetmek istiyorum. Uzun oturma insan sağlığında çok önemli rahatsızlıklara sebep olan bir durumdur. Uzun şoförlük, işte otobüs, taksi şoförlüğü yahut memurluk veya bilgisayar başında uzun süre oturmak ile vücudumuzda kanın tam hareket edemeyişi ve dolayısıyla da hücrelere oksijen ve gıdaların taşınmaması neticesinde de rahatsızlıklar ortaya çıkmaktadır. Bunun tehlikeli durumu da uzun süreyle oturmayla ortaya çıkan sonuçlar olduğundan hep söylenir. Uzun süre oturan insanların spor yapması lazım. Arada bir kalkıp kanı hareket ettirmesi lazım ama bu da mümkün değil. İşte burada gördüğünüz gibi bizim manyetik minderimizde